Herkese merhabalar. Her gün bir hisse serisinde tekrardan Koza Altın İşletmelerini inceleyeceğiz. Koza Altın, Türkiye'nin en büyük altın üreticilerinden biri olarak faaliyet gösteriyor. Şirket gelirlerinin büyük kısmını Ovacık, Mastra ve Kaymaz gibi madenlerden geliyor. Döviz bazlı gelir yapısı ve altın fiyatlarındaki dalgalanmalar hisse performansına belirleyici rol oynuyor. Son dönemde ons altındaki hareketlilik ve iç piyasadaki güvenli liman arayışı hisseye yeniden alım ilgisini arttırmış durumda. Destek noktamız 30, direnç noktamız 34, destek altımız 26,5, direnç üstümüz 38. Hareketli ortalama 24,62'de. Ichimoku'da da ilk baktığımızda fiyat bulutun üstünde pozitif trend yapısı göze çarpıyor. Kozal son günlerde güçlü bir toparlanma sergiliyor. Fiyat şu anda 30 TL seviyesini geçmiş durumda ve 34 TL direncine doğru hareket ediyor. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanırsa grafikte sıradaki hedef 38 TL bölgesi olabilir. Altında ise 30 TL seviyesi ilk güç destek olarak dikkat çekiyor. Bu bölgenin altına sarkmalar kısa vadede zayıflama sinyali olarak görülebilir. Ichimoku bulutun üzerinde seyreden fiyat genel görünümde pozitif bir trendin devam ettiğine işaret ediyor. Bu tarz anlık analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.